Kanal on altı ekranlarından herkese merhabalar. Ekonomi Gündem programıyla karşınızdayız. Bugün B T S O'nun Bursa'ya kazandırmış olduğu Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi yani GUHEM'deyiz. Ziyaretçilere GUHEM hakkında neler düşündüklerini, nasıl deneyimler yaşadıklarını soracağız. Gelin hep birlikte izleyelim. GUHEM'e gelen öğrencilere fikirlerini soracağız, nasıl bulduklarını. Öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl bir geziydi senin için?
Çok güzel bir geziydi. Ee, çok şeyler öğrendim. Çok eğlenceliydi.
GUHEM'i nasıl buldun, sana neler kattı burası peki?
GUHEM bana uzayla alakalı yeni bilgiler kazandırdı. Çok güzel şeyler gördüm. Ee, çok e, çok esaslı bir işte mekik uçuşu gibi bir şey gerçekleşti. Çok güzeldi o da. Arkadaşlarımla, sınıfımla çok güzel vakit geçirdim.
Güzel bir anı bıraktın kendine. Peki ilk defa mı geliyorsun buraya?
İlk defa geliyorum.
Peki daha ilerleyen zamanda tekrardan gelmeyi düşünüyor musun?
Evet, çok beğendim. Tekrar bir de ailemle gelmeyi düşünüyorum. Kardeşlerimin de görmesini istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Bir de bu tarafa dönelim. Merhabalar.
Ee, merhabalar.
Adın ne? Adını öğrenebilir miyim?
Ee, Emir e, adım.
Çok memnun oldum. Emir, nasıl buldun GUHEM'i?
Ee, güzeldi. Burada havacılıkla alakalı e, daha farklı şeyler öğrendim. Uyduları, Türk uyduları ve de dünya ile alakalı e, başka bilmediğim şeyleri öğrendik. İyi geçti, eğlenceli geçti. Yani güzeldi. Şimdi ayrılıyoruz yani.
Peki ilk defa mı geliyorsun buraya?
Ee, evet, ilk defa geliyorum. Ee, annem de burada zaten. Ee, za- ilk defa geldiğim için çok heyecanlıydım. Ee, o yüzden güzel bir e, ziyaret oldu benim için.
Senin için güzel bir yer oldu. Güzel şeyler kattı sana. Peki ilerleyen zamanlarda tekrardan gelmeyi düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum. Ee, yine gelişmeleri takip ederek buraya gelmeyi düşünüyorum.
Peki çok teşekkür ediyorum. Sana da soralım. Merhabalar.
Merhaba.
Adını öğrenebilir miyim?
Adım Gülnisa.
İlk defa mı geliyorsun GUHEM'e?
Evet, ilk defa geliyorum.
Sana neler kattı burası, neler öğretti?
İlk olarak e, gezegenlerle alakalı bir sürü şey öğrendik. Ondan sonra bazı arkadaşlarımız astronotların neler yaşadığını deneyimledi. Bazı arkadaşlarımız uçak uçurdu. Hem havacılıkla alakalı, ilk insan nasıl uçtu, kuşlarla alakalı bir sürü şey öğrendik. Ayrıca deneylerle e, desteklenmiş bir sürü şey vardı. Onların hepsini teker teker deneyip serbest zaman bıraktı. Anlayamadığım şeyleri açıklamamıza izin verdiler. Gerçekten çok güzel bir gün.
İlk defa mı geliyorsun peki?
Evet, ilk defa geliyorum ama daha önce adını duymuştum. Arkadaşlarımın gelen de vardı.
İlerleyen zamanda tekrardan gel, gelir misin buraya arkadaşlarını toplayıp?
Kesinlikle gelirim.
Gökmen Uzay ve Havacılık Eğitim Merkezi'ni ziyaret eden astronotlar ve kozmonotlar işte burada. Evet, yanımızda astronom Furkan Tomak var. Öncelikle merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bizleri GUHEM'i gezdireceksiniz.
Evet, şu an Avrupa'nın en büyük uzay havacılık temalı bilim merkezine geldiniz. Hatta dünyada da sayılı bilim merkezlerinden bir tanesi burası. Ee, GUHEM'de biz neler yapıyoruz diye e, soru, sorumuzu kendimize sorarsak en başta uçmayı öğreniyoruz. Aslında kuşlar nasıl uçuyor? Doğadan ilham alarak, o kuşları inceleyerek onların kanat yapılarını, uçma e, fonksiyonlarını yeni enstrümanlar, uç, hava araçları geliştirmişiz. Biz de GUHEM'de ilk başta işte doğadan ilham aldığımız bu biyomimikri örnekleriyle başlıyoruz. Etrafımızda gördüğümüz örnekler bize bunu anlatıyor. Hemen ardından bu sefer havadan daha hafif hava araçlarından bahsediyoruz. Yani sıcak hava balonlarından, zeplinlerden derken daha ağır hava araçları, yani motorlu uçaklar, e, kanatları olan uçaklardan. E, bu sefer havacılığı tamamladıktan sonra ise insanların e, belki de buraya gelmesindeki en büyük motivasyonlarından biri e, ilk uzaya çıkan roketler, e, insanları taşıyan ilk insanlı uzay modülleri e, derken Uluslararası Uzay İstasyonu'nda astronotlar nasıl yaşarlar, nasıl araştırmalar yürütürler. E, bu şekilde devam ediyoruz hikayemize. Son bölümde ise e, bizi güneş bekliyor. Ardından güneş sistemi, galaksiler, gökadalar, işte Mars projeleri, öte gezegenler derken evrenin biraz daha derinliklerine doğru ilerlemiş oluyoruz. Böylece en başta e, yerde yakınımızda olan e, uçuş ya da havacılıkla alakalı e, çalışmaları takip ederken en sonunda ise gelecekte bizi neler bekliyor ya da en uzak nerelere gidebilmişiz şu ana kadar, uzay çalışmaları ne aşamada, Bunları anlayabildiğimiz bir e, süreç diyebilirim GUHEM'de. E, bunlarla karşılaşıyoruz aslında. Bunun haricinde hem yarı profesyonel hem profesyonel eğitimlerimiz var. Gerçekten pilot bile olabilirsiniz GUHEM'e geldiğinizde. Evet, bir farkındalık anlamında çok önemli. E, bunların her birini, az önce anlattıklarımın her biri ama daha önemlisi bunları eğitimlerle e, destekleyebiliyor olmak. Eğer pilot olmak gibi bir hedefiniz varsa GUHEM sizin için ilk kapıyı açacaktır diyebilirim. Ee, tabii en büyük hedefimiz buraya gelen yedi yaşından e, yetmiş yaşına kadar herkese, e, hatta okul öncesi gruplarına bile e, pilot olabilmeyi, astronot olabilmeyi aşılayabilmek ya da uzay bilimci olabilirler. Bu anlamda çalışan teknikerler olabilirler, fark etmez. Ama amacımız hem o e, insan kaynağını, nitelikli insan kaynağını oluşturmak, hem de gelecekte bunlarla alakalı neler yapabileceklerine dair e, ufuklarında yeni kapılar açabilmek. Böyle söyleyebilirim.
Peki öğrenciler buraya geldiğinde e, pilot olabilmeyi öğretiyoruz demiştiniz. Onun için bir eğitim veriliyor burada anladım.
Evet, pilotlarımız var, bilim iletişimcisi arkadaşlarımız var içeride. E, alanında uzman arkadaşlarımız sizlere bu konularda hem bilgiler veriyorlar ama GUHEM interaktif bir eğitim merkezi. E, bu eğitimlerin ardından pratik eğitim görevleriyle interaktif deney alanlarında bu çalışmaları pekiştirmeniz mümkün oluyor. E, ayrıca akademi bölümlerimizde profesyonel simülatörlerimizle hem havacılık hem de uzay teknolojileri anlamında e, bunları tecrübe etme şansına sahip olabiliyorsunuz. Ee, özellikle mesela şu an e, ara tatil dönemindeyiz. E, hem Bursa'dan hem de şehir dışından gelen birçok misafirimiz var. E, ailesiyle birlikte e, çocuklar çok kaliteli vakit geçirebiliyorlar baktığımız zaman. E, hem de okullarıyla tabii ara tatil sonrasında da e, randevu alarak okullarıyla birlikte okullarındaki müfredatla da bağlantılı bir şekilde e, bu konuları irdeleme şansına sahip oluyoruz. Burası bir okul dışı öğrenme alanı. Çok önemli bir e, nokta bu anlamda. E, okulumuzdaki o derslerimizde gördüğümüzden o formal eğitimin dışına çıkarak e, daha uygulayarak, deneyimleyerek, deneyimsel öğrenmeye, yaygın eğitime aslında önem verdiğimiz bir alanda e, hem havacılık hem uzay e, aşılamasını, yani o e, merakını, nasıl sorusunun cevabını e, aşılamaya çalışıyoruz aslında gelen bütün misafirlerimize.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Adını öğrenebilir miyim?
Ahmet Hüseyin Köse.
Ahmet, buraya ilk defa mı geliyorsun GUHEM'e?
Evet, ilk, ilk defa geliyorum.
Şu anda ne deyim deneyimliyorsun? Burada ne öğreniyorsun?
Burada yani uçakların nasıl çalıştığını, nasıl yapıldığını onları öneriyorum.
Şu an burada uçağı mı uçurmaya çalışıyorsun? Bir görebilir miyim peki?
Evet. Olur.
Neye basıyorsun şu anda?
Şu çalıştır düğmesine basıyoruz. Buradan rotadan sapmaya basıyoruz. Böyle gidebiliyor.
Şu an cidden sanki uçuyormuşsun gibi değil mi?
Evet.
Rüzgar yüzüne vuruyor.
Evet.
Nasıl bir deneyim senin için bu?
Çok güzel bir deyim.
Çok mu
Evet, GUHEM'de ilkleri de yaşayabilirsiniz. Ee, bunlardan biri de hemen yanımda duran iniş takımı. Aslında defalarca uçağa binmiş olsak bile e, iniş takımlarına dokunmamız çok mümkün olmuyor. Onları yakından incelememiz maalesef çok mümkün olmuyor. Burada e, kısa ve orta menzilli uçuşlar gerçekleştirmiş e, bir e, A üç yüz yirmi uçağın hemen iniş takımının yanındayız. E, aslında kanat formunu, iniş takımlarını, e, kokpitini, yolcu kabinini, onun galey bölümlerini hepsini inceleme şansımız oluyor. E, uçaklara uzaktan bakmaktan ziyade e, ona girerek hem teknik özelliklerini hem de e, pratik olarak onu nasıl kullanacağımızı, pilotların nelerle karşılaştığını, yer hizmetlerindeki personelin nelerle karşılaştığını burada yakından inceleme fırsatı bulabilirsiniz GUHEM'de. Ee, şu an uzayda en uzun süre kalmış Türk bayrağının yanındayız. Uzayda tam yüz doksan beş gün kalmış bir Türk bayrağı. Ee, Rus kozmonot Oleg Artemyev tarafından Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına ithafen e, bize hediye edildi. yirmi dokuz Ekim'den itibaren de e, GUHEM'de sergilemeye başladık. E, açıkçası Eylül ayında, iki bin yirmi dört Eylül ayında bir e, kongre gerçekleştirdik Bursa'da. E, Birçok yani şu an yaşayan ve hayatta olmayan birçok astronotun üye olduğu bir dernekle birlikte yaptık bunu. Ee, hem Bursa'ya hem de GUHEM'e o tarihlerde de epeyce e, astronot aslında gelmiş oldu, ziyaret etmiş oldu. Onlardan biri de e, Türkleri oldukça seven Oleg Artemyev'di. E, bize de böyle bir sürpriz yaptı. E, bayrağın üzerinde bakın Uluslararası Uzay İstasyonu'na giriş ve çıkış vizeleri bile bulunuyor. Hemen arkasındaki fotoğraf ise yine Uluslararası Uzay İstasyonu'nda çekilmiş bayrağımızın fotoğrafı. Üzerinde de e, o andaki mürettebatın ıslak imzaları bulunuyor. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı e, vesilesiyle hediye edilmişti ama e, sonsuza dek e, saklayacağımız bir hediyeye dönüştü. E, tekrardan teşekkür ediyoruz onlara da. Dileyen herkes GUHEM'e gelerek bu özel Türk bayrağımızı da e, inceleyebilir, gözlemleyebilirler. Şu an Uluslararası Uzay İstasyonu modülünün içerisindeyiz GUHEM'de. Astronotlar nasıl yaşarlar bunu anlattığımız bir bölümdeyiz. Burada astronotlar nasıl yemek yerler, nasıl tuvalet ihtiyaçlarını giderirler, nasıl uyurlar, egzersiz yaparlar ya da uzayda bizi tutarsa, uzay tutması diye bir e, durum söz konusu. Aynı gemilerde, ara, arabalarda e, hareket ederken midemizin bulanması gibi. Orada nelerle karşılaşıyoruz bunları anlattığımız bir bölüm. Ama özellikle dikkat etmek, dikkat çekmek istediğim bir bölüm var. Hemen arkamdaki astronot yiyecekleri bölümü.
Astronotlar normalden daha farklı besleniyorlar. Yani günlük hayatta tabii bol bol böyle sulu yemeklere ekmek banarak yeriz ya. Uzayda böyle bir şey mümkün değil. Özel yöntemlerle, freeze dry dediğimiz bir yöntemle kurutulmuş, hem oldukça uzun e, saklama ömrü olan hem de e, dökülmeyen, e, kolay bir şekilde tüketilebilen e, yiyeceklerle birlikte aslında uzaya gidiyorlar. Ya da eğer ki böyle bir ihtiyaçları varsa kargo modülleri onlara bu yiyecekleri götürmüş oluyor. E, burada da meyvelerimiz var. Aralarından bir tanesi de Bursa'nın karası. Yeni hatta coğrafi işaret alan incirimiz. E, incir, e, erik ve kayısıyı freeze dry yöntemiyle kuruttuk. Aynı astronotların aslında beslenme şekillerine uygun olarak e, özel yöntemlerle paketledik. Eğer ki GUHEM'i gezdikten sonra astronotlar gerçekten nasıl meyve yiyorlarmış uzayda bunu merak ederseniz bu paketlerden alarak bunu tecrübe etme şansına da sahip olabilirsiniz.
Satabiliyorsunuz yani.
Evet evet çıkışta mağazamız var. Buradan da alıp hemen deneyimleyebiliyorsunuz.
Evet, ilk defa geliyoruz.
Neler hissediyorsunuz peki?
Oğlum çok heyecanlı, çok güzel, değil mi?
Çok heyecanlıyım.
Çok Neler öğrendin burada, neleri gezdin?
Fen bilimi laboratuvarını gezdim.
Bir şeyler kattı mı sana burası peki?
Çok şey öğrendim şu ana kadar.
Sizler ne düşünüyorsunuz çocuklar için böyle bir yer?
Daha yeni geldik. Çok güzel bir yer gerçekten. Bursa'da bayağı çocuklara bilgili ve eğlenceli anlar yaşatıyor.
Peki daha sonra tekrar gelir misiniz? Çok hani beğendiniz, tekrar tekrar ziyaret eder misiniz burayı?
Evet, bazı simülatörler var. Ee, oralara belki bir daha gelebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Sizler bir şey söylemek ister misiniz?
Teşekkürler. Eğlenmek için hem de bir şeyler öğrenmek için çocuğumuzu getirdik. Çocuklar için çok faydalı bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü geleceğin çocukları uzaya e, çok meraklılar. Bence çok güzel bir yer olmuş.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne deneyimliyorsunuz burada? Ne öğreniyorsunuz şu anda? Bir bilginiz var mı?
Ee, şu anda dünya ve gezegenler arasındaki e, kilogram, işte ne kadar e, kilo geliyor, yer çekimi kütlesini, evet kendi kilomu ölçüp e, diğer gezegenlerdeki ağırlıklara bakıyorum.
Kendi kilonuzu. Peki nasıl bir deneyim? Şu anda neler hissediyorsunuz?
Ee, yani güzel bir deneyim. Hmm, torunumu getirdik. Onun sayesinde biz de bir şeyler katıyoruz kendimize. Bu kadar.
İlk defa mı geliyorsunuz peki buraya?
Evet, ilk defa geliyorum.
Daha sonra tekrar gelir misiniz? Böyle bir yer çok güzel diyorsunuz, beğendiğiniz.
Güzel, güzel. Gerçekten eee, ilginç bilgiler var. Bilmediğimiz bazı şeyler de burada görüp öğreniyoruz.
GUHEM'in en sevilen alanlarından birindeyiz şu an. Astronomi galerisindeyiz. Burada hikayemiz Güneş'le başlıyor. Ardından Güneş sistemini öğreniyoruz. Hatta daha spesifik bazı objelerimiz de var burada. Örneğin hemen önümde Ay'a bile dokunabiliyorsunuz. Bir ay meteoriti var. Bunun haricinde göktaşlarına dokunabiliyorsunuz. Gözlem araçlarını, gözlem evlerini öğrenebiliyorsunuz. Özellikle Mars'a merak edenler, Mars'a merakı olanlar için Mars Lab bölümümüz var. Hemen yanında Güneş sistemi dışında başka gezegenlerde yaşam var mıdır? O gezegenlerin özellikleri nasıldır? Yani öte gezegenler nasıl çalışırlar? Onları araştırma yöntemlerimiz nelerdir? Biraz da bunlardan bahsettiğimiz bir alan var. Yani doyasıya astronomi ile alakalı bilgi sahibi olabileceğimiz bir galerideyiz şu anda.
Kıralım mı ışığı? Bak döndürüyorum, ışığı kırabiliyorum döndürerek. Eğer ışığı doğru açılarla kırarsam ne oluşuyor? Gördün mü gökkuşağı renklerini?
Yeşil, mavi, lacivert.
Mavi, mor renkler oluşuyor. Ama bir şey söyleyeyim mi size?
Ne?
Ay
GUHEM'e ilk defa mı geliyorsunuz?
Evet, ilk kez geliyorum.
Peki daha sonra tekrar gelmeyi düşünüyor musunuz? Neler öğrendiniz buralarda? Ne- Nasıl şeyler keşfettiniz?
Kesinlikle gelmeyi düşünürüm çünkü gerçekten görerek öğrenmenin şekil bulmuş hali. Çok beğendim. Gerçekten illüstrasyonlar olsun, dekorasyon vesaire her şey çok güzel. Kızım on bir yaşında, tam da bu konuları öğrendiği zaman da bunları böyle yaşayarak öğrenmesi onun aklında daha kalıcı bir etki bırakacaktır diye düşünüyorum. Ee, çok daha fazla zaman ayırmak gerekiyormuş. Biz şehir dışından geldik buraya ama bir daha gelmeyi isterim bu yüzden.
Peki burada en çok dikkatinizi çeken şey ne oldu?
Ee, en çok dikkatimi çeken bu bölge, uzayla ilgili çalışmaların nasıl olduğunu gösteren bölge. Çünkü artık hani gelecek uzayda ve bütün çalışmalar buna göre yapılıyor. Çocukların da bu çok ilgisini çekiyor. Burada bir ön görme gibi bir durum oluşmuş. O yüzden burayı çok beğendim.
Öncelikle merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Çok iyiyim. Sizler?
Bizler çok iyi, teşekkür ederiz. Nerelerden geliyorsunuz GUHEM'e?
Biz İstanbul'dan geliyoruz. İlk kez geldik ve çok beğendik. Oğlum ve kızımla beraber ziyaret ettik. Hepsi birbirinden güzeldi. Ee, Çok beğenerek gezdik. Herkese tavsiye ederiz.
Peki neler düşünüyorsunuz? Burada en çok beğendiğiniz, sizi dikkatinizi çeken şey ne oldu?
Ee, Zaten Türkiye'nin işte uzaya yaklaşımı son zamanlarda arttı. Ee, O yüzden e, her şeyi çok beğendik. Özellikle astronot kıyafetlerini görünce oğlum ve kızım henüz küçükler ama çok beğendiler. Uzaya ilgileri tabii ki arttı. O yüzden yapanlardan da sağ olsun diyoruz.
Sizin de için, sizin için de çok değişik bir deneyim olmuştur burayı gezmek, görmek.
Kesinlikle bizim yaşımız ilerledi ama ben bile gördükçe heyecanlandım. Ee, O yüzden tekrar teşekkür ediyorum.
Şu an e, uzay teknolojileri bölümünde e, özellikle Uzay Simülatör Akademi'deyiz. E, içeride farklı simülatörlerimiz var ama onlardan ilki Ayda yürüyüş simülatörü, bir bölü altı kütle çekimi simülatörü. Yani Apollo projelerinde astronotların e, ay üzerine yerleştirmiş oldukları ayna ile beraber mesela dünyanın e, ay ile olan mesafesini ölçmüşlerdi. Bir tanesi bu görevlerden. Bir diğeri e, aydaki sismograflar sayesinde aydaki hareketleri, depremleri ölçme şansımız oluyor. Aydan taşlar topluyoruz, bayrak dikiyoruz. Bir nevi Ay'a gitmiş astronotların yaptığı projeleri burada deneyimleme şansımız oluyor. Diğer bir simülatörde ise çok eksenli simülatörde e, kardiyovasküler test dediğimiz astronot ol- olmadan önce astronot olmaya el, elverişli olup olmadığını test ettiğimiz bir simülatörümüz var. E, bunu bireysel olarak buraya geldiğinizde herkes deneyebiliyor. Ama eğer ki astronot olmak isterseniz buradan çok daha fazlasını, çok daha fazla G kuvvetine maruz kalarak e, başarmış olmanız gerekiyor. Bir diğer konu ise e, atmosfere girerken astronotlar yalpalanmaya maruz kalıyorlar. Çok hızlı bir şekilde dönmeye maruz kalıyor oradaki modül. E, bunu da yine tecrübe etme şansı yakalıyor misafirlerimiz buraya geldiğinde. Oldukça ilginç ve e, nevi şahsına münhasır e, aslında simülatörlerdir bunlar da.
Programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. B T S O'nun bize katmış olduğu bu güzel deneyimi sizlere paylaşmış olduk. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.